Amiral Türker Ertürk konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum. 103 emekli amiral, son dönemde gündeme gelen tekkedeki amiral, Montrö'nün tartışmaya açılması ve Atatürk ilke ve devrimleri konularında açıklama yaptı. Az önce haberlerimizde bildirinin içeriğini ekranlara getirdik ama siz imzası olan bu 103 kişiden birisiniz. Bir kez daha bildirinin neleri kapsadığını ve neden böyle bir bildiri hazırlamaya ihtiyaç duyulduğunu sizden dinleyelim.
Şimdi önce şunu sormak lazım. Allah aşkına. Orada yazılanlardan ne doğru değil, ne yanlış? Şimdi bizim bunu tartışmamız lazım. Olay gayet yumuşak üslupla yazılmış bir metin bu. Olay darbe çağrısına gidiyor. Konuyla ilgisi yok. Bakınız bu esasında demokratik bir anayasal bir tepki. Şimdi herkes adına konuşmaya ben tabii ki mezun değilim ama kendi adıma söyleyeyim. Ben asker değilim. Devlet görevlisi değilim. Üniforma taşımıyorum. Ne yapıyorum ben? Yazarak ve ekranlarda deneyimlerimi, değerlendirmelerimi halkla paylaşıyorum. Şimdi o metinde Montrö konusunda, daha doğrusu Türkiye'ye yönelik tehditler konusunda bir değerlendirme yapılmış. Katılırsınız, katılmazsınız. Ama buna karşı gösterilen tepkiler antidemokratik, gayri anayasal, gayri hukuki ve gayri etik, biliyor musunuz?
Peki neden bu kadar tepki var ve tam olarak neye, bu bildirideki tam olarak hangi başlığa ithafen olabilir bu tepkiler?
Şimdi bakınız, şunu da belirtmek istiyorum. İktidarın koruyuculuğunda ve iktidarın yarattığı hukuksuzluk ikliminde bize yönelik saldırılar, küfürlerin bini beş para. Bakınız, saldırılıyor ve küfür ediliyor olması bile suçluluk psikolojisi ve haklı olduğumuzu gösteriyor. Ve niçin diyorsunuz bu tepki gösteriliyor? Buradan nemalanmaya çalışıyorlar. Buradan ekmek yemeye çalışıyorlar. Ama halk bunu artık yemez. Niçin? Ne yapmaya çalışıyorlar? İktidar bitmiş ve tükenmiş vaziyette. Artık halka anlatabileceği hiçbir hikayesi kalmamış vaziyette ve halk iradesi çözülüyor. Yani bugün seçime girsek seçimi kaybedeceği kesin, artık bu iktidarın seçim kazanma şansı da yok. Ne yapıyor? Operasyonlar yapıyor. İşte siz biliyorsunuz o Karadeniz'de gaz bulmaktan Gara'ya kadar, Ay'a gitmeye kadar çeşitli operasyonlar yapıyor. Bunlarla neyi elde etmeye çalışıyor? Gündemi gizlemeye çalışıyor. Şimdi bu konuyla niçin çok ilgileniyor? Ekmek buldu, bu ekmeği yiyecek.
Ne yapmaya çalışıyor? Bunun üzerinden bir mağduriyet edebiyatı yaratmaya çalışıyor. Ve bunun üzerinden gündemi gizlemeye çalışıyor. Peki biz gündem ne konuşmamız lazım? İflas eden ekonomi, pul haline gelen Türk lirası, yönetilemeyen ve azdırılan pandemi, bakınız iflas eden dış politika. Bunları konuşmamız lazım. Buradan bir öykü yaratmaya çalışıyorlar ve darbeci, FETÖ'cüsünüz. Hayır, FETÖ'cü sizsiniz. Bakınız, FETÖ'cü sizsiniz. Bakın bu tehlike ne biliyor musunuz? Türkiye bir daha 15 Temmuz yaşamasın diye bir ikaz, bir tehlike haberi vermek. Kime? Halka. Ama buna katılırsınız, katılmazsınız. Peki Türkiye'yi 15 Temmuz darbe girişimine kim getirdi? Bu iktidar getirdi. Bak size şöyle söyleyeyim. 31 Ağustos 2013. Pensilvanya'dayım. Cemaatin evinin önünde konuşma yapıyorum. Diyorum ki darbe hazırlığı içinde diyorum. Bakın darbeyi haber veriyorum 2013'te. Bu iktidar düşmanlık yapıyor. Ve iktidarın milletvekilleri evete köpüyorlar içeride. Peki madem FETÖ darbeci, darbecilerle yardım ve yataklık suçundan niçin soruşturma açılmıyor? Niçin o milletvekillerinin ifadeleri alınmıyor? Bakın biz bu ülkede darbe olmasını istiyoruz. Biz bu ülkede tüm kurum ve kurallarıyla demokrasi işlesin diyoruz. Anayasal arka planı var söylediklerimizin. Demokratik bir tepki ama iktidar buradan nemalanmaya çalışıyor ve bunu istismar etmeye çalışıyor. Çok kısa bir süre önce biliyorsunuz 126 çok değerli büyükelçimiz de bu Montrö tehdidine işaret buyurmuşlardı. Şimdi buna bilgileri, görgüleri ve deneyimleriyle kim işaret buyuruyor? Amirallerin bir bölümü işaret buyuruyor. Yani bakın hangi darbe? Benim elimde silah mı var? Üniforma mı var? Bakınız bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesine karşı ve halk iradesine karşı kim darbe yapıyor biliyor musunuz? İktidar darbe yapıyor. Bakınız çok yakın zamanda yaşadık Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz bir darbe girişimi oldu.
Kongre Başkanı.
Hem de kim tarafından? Muhalefet tarafından değil. Bizatihi başkan tarafından. Ve emekli bir general çıkmadı. Görevdeki Genelkurmay Başkanı dedi ki bizim bağlılığımız dedi anayasayadır, cumhuriyetedir dedi. Şimdi bakın biz diyoruz ki kurucu iradeye, halk iradesine saygı duyalım. Ya halk iradesine darbeyi yapan bu iktidar çok yakın zaman içinde yaşamadık mı yerel seçimlerde halk iradesine yapılan darbeyi?
Hatta size şöyle söyleyeyim. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi var değil mi? Meclisi. Meclisi halk iradesi temsil edilmiyor, biliyor musunuz? Çünkü seçimi yenilediler ama bir bölümüyle yenilemediler. Yani onun için böyle bir suçlama yapmak, buradan bir mağduriyet çıkarabilmek gerçekten mümkün değil. Burada Montreux biliyorsunuz bir anlamda Lozan'ın mütemmim cüzüdür, ayrılmaz parçasıdır. Eğer Montreux delinirse, Montreux masaya gelirse, Montreux'ün yerine ikame edilebilecek rejim transit geçiş rejimidir. Türkiye'nin güvenliği, Türkiye'nin egemenliği çok ciddi biçimde, geriye dönülmez biçimde zedelenmektedir. Şimdi orada yazılanlara itirazınız varsa, hayır katılmıyoruz, onları söyleyin. Ama belli ki verebileceğiniz bir cevabınız yok, argümanınız yok. Hatta aynen Kanal İstanbul'daki gibi, çünkü biliyorsunuz Kanal İstanbul esasında Türkiye'nin güvenliğine, egemenliğine ve bunun da ötesinde işte ekolojik dengesine, su kaynaklarının tahribatına neden olabilecek, ormanlarına ve çevresine tahribat yaratabilecek bir proje. Biz bunu doğru olmadığını anlatmaya çalışıyoruz yazarak ve ekranlarda. İtirazın varsa argüman söylersin. Hayır katılmıyorum, bunun gerçeği budur dersin. Ama iktidar ne diyor? Çatlasanız da patlasanız da yapacağım diyor. Yani verebilecek milli, verebilecek bilimsel bir cevabı yok. İşi inada vurarak böyle bir söylem geliştiriyor. Onun için bunlara katılabilmek gerçekten mümkün değil. Bakınız karşı tarafa, yani bu imzası olanlara ne diye saldırıyor? FETÖ'cü. FETÖ'cülerle kim işbirliği yaptığını biliyoruz. PKK diye saldırıyor. Bakınız, PKK'nın lideri istedi diye andımızı kaldıran, anayasal arka plan olmadığı halde mücadele etmeyip müzakere eden, hatta en son yerel seçimde kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı TRT ekranlarına çıkaran bu iktidar değil mi ya? İnsan biraz utanır, bir insaf olur ya. He? Karşı tarafı bakınız, bugün Türkiye'de FETÖ konusunda, darbe konusunda ve PKK konusunda birilerini suçlama hakkına sahip olmayan tek odak bu siyasi iktidardır. Bakınız, başka bir gidecek yerimiz yok, bu ülke hepimizin. Peki bu ülkeyi daha yaşanabilir nasıl kılabiliriz?
Demokrasiyi işler kılarak yapabiliriz bunu. Hukuku ve adaleti egemen kılarak, ama bu iktidar biliyorsunuz hukuku da adaleti de tahrip etti. Artık kimse yatırım yapmıyor. Bakınız herkes Türkiye'nin dışına kaçıyor. Niçin? Çünkü Türkiye'de adalet yok, Türkiye'de hukuk yok, Türkiye'de keyfilik var. Bundan dolayı herkes rahatsız ve bu yüzden de biliyorsunuz açılımlar yapıyor iktidar ama ne yazık ki kimse inanmıyor. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum.
Yeniden bildiriye dönecek olursak sözünüzü kesiyorum ama sormak da istiyorum. Siz az önce bahsettiniz. Şimdi sizin hakkınızda da resmen soruşturma başlatıldı. 103 amiralin hakkında. Şimdi bu bildiride Montrö'nün önemine vurgu yapmak ya da Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmak bir problem yaratmayacağına göre tam olarak neye ithafen bu darbe girişimi ifadeleri kullanılıyor? Bir tahmininiz var mı?
Şimdi
Ya da daha önceden bir de şunu ekleyeyim.
bakınız o hiçbir...
Daha önceden bu bildiri yayınlanırken öngördünüz mü bu tepkileri?
Şimdi şöyle ya, ülke felakete doğru sürükleniyor. Bakınız ülkemiz felakete doğru sürükleniyor. Bakınız ben 15 Temmuz öncesinde 2013'te bu darbeyi haber verdim. Darbeden sonra bana mükafat vermeleri lazımdı. Yardım ve yataklık yapanlara da ceza vermeleri lazımdı. Şimdi diyoruz ki eğer biz bu yanlışlara devam edersek bugün bu cemaat, yarın başka bir cemaat. Yine Türkiye demokrasi dışı eylemlere tanıklık edebilir. Darbelerle karşılaşabilir. Buna işaret buyruluyor ve Montrö'nün önemine işaret buyruluyor. Burada suç unsuru yok. Burada çok yumuşak bir üslupla bu konuda deneyimi olan insanların halkla kanaatlerini paylaşması söz konusu. Ama iktidar buradan bir mağduriyet hesabı yaratmaya çalışıyor. Buradan bu mağduriyet üzerinden de bugün bitmiş ve tükenmiş vaziyette seçim kazanma şansı yok. Bir şekilde nasıl yaparım da, çünkü bu iktidarın en önemli hesap veremez bir konumu olduğu için bir şekilde iktidarda kalmak istiyor. İktidarda kalabilmek için de her türlü operasyona ne yazık ki başvuruyor. Bu da bunlardan biri olarak değerlendirilebilir.
Devlet Bahçeli'nin tepkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Rütbeleri sökülmelidir, emeklilik hakları kaldırılmalı, emeklilik maaşları kesilmelidir diyor MHP lideri. Nasıl değerlendiriyorsunuz tepkisini?
Şöyle yapalım. Bahçeli'nin bu tepkisini oylayalım, referandum yapalım. Eğer Bahçeli'nin bu teklifi %10 alıyorsa, bakın %10 alıyorsa Türk halkından, ben kabulüm biliyor musunuz? %10 diyorum.
Yani ciddiye alınacak bir söylem değil. İşte Türkiye'nin ne durumda olduğunun bir somut örneklerinden birisi daha.
Sadece Bahçeli'den değil, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan göze alabilene hodri meydan dedi kendisi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop yine darbe çağrışımı vurgusu yaptı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı haddinizi bilin açıklamasında bulundu. Ve hakkınızda da resen soruşturma başlatıldı. Tüm bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem soruşturmayı hem de hem Cumhurbaşkanı Yardımcısının ve Meclis Başkanı İletişim Başkanı'nın tepkilerini size.
Yani Meclis Başkanı'nın bu Montrö konusunda Sayın Cumhurbaşkanı aynen İstanbul Sözleşmesi'nde olduğu gibi Montreux'den de çekinir diyen kendisidir. Yani bunu neresinden tutup eleştirsek ciddiye bile alınabilecek bir şey değil. Hatta bu olayın gelişiminde kendisinin de bir şekilde dahli var. Evet, iktidar tek yerden eş güdümle buradan ekmek yemeye çalışıyor. Ama şunun altını çiziyorum. Artık halk bunu yemez. Bu iktidar bitmiş ve tükenmiş vaziyettedir. Türkiye'nin önünün açılmasına ihtiyaç var. Demokrasisinin, iç barışının, güvenliğinin, hukukunun önünün açılmasına ihtiyaç var. İşte bu girişimleriyle birlikte iç barışımızın önünde de bir engel olduğunu bu söylemler ispatlar durumda ne yazık ki.
Bir açıklamada, ortak bir açıklamada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan geldi. Twitter hesaplarından ortak bir açıklamada bulundular. Ve şöyle diyor, sebepsiz bahane ve hezeyanlar üzerinden yapılan açıklama tam manasıyla geçmişte taşıdıkları sıfatların devletin ve milletin verdiği şerefin farkında olmayanların demokrasiye, hukuka, devletimize ve milletimize karşı yaptıkları edepsizliktir denildi. Bu ortak açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani
Jandarmadan, Sahil Güvenlik'ten ve İçişleri Bakanı'ndan.
o açıklama İçişleri Bakanı'nın açıklaması, iktidarın açıklaması benim hiçbir anlama gelmiyor.
Bu ne anlama geliyor peki?
Buradan mağduriyet edebiyatı yaratabilmek için kontrol ettikleri kurumları aktive ediyorlar. Bir şekilde işte açıklama yapın, hatta metinleri bile gönderiyor olabilirler. Katılabilmek mümkün değil. Olayın darbeyle ilgisi yok. Darbe çağrıştırmayla ilgisi yok. Ve halk da bunu böyle anlamıyor zaten. Ama iktidar böyle anlamak istiyor. Niçin? Bakın hodri meydan diyor. Bizim üzerimiz, elimizde silah yok ki. Darbe yapabilecek durumumuz da yok.
Bütün silahlar iktidarın elinde. Yani Türkiye'nin kurucu ideolojisine ve halk iradesine operasyon yapan, darbe yapan ne yazık ki iktidar yani.
Şimdi bildiriye göz atmaya çalışıyorum. Eş zamanlı olarak bir bölümde aksi takdirde diye bir kelime kullanılıyor yanılmıyorsam. Editör arkadaşlarımın da bildirdiğine göre bana. Şu anda onu arıyorum. Tam olarak bu aksi takdirde kelimesine ithafen söylenmiş olabilir mi bu tepkiler? Şu anda bakıyorum.
Yani öküzün altında buzağı aramak gibi bir şey. Orada çok açık yanlış anlaşılacak bir şey de yok. Yanlış anlayan da yok. Ama dediğim gibi iktidar buradan ekmek yemek istiyor. Mağduriyet yaratmak istiyor. Ama asıl mağdur olan halktır. İflas ettirilen ekonomimizdir. Pul haline getirilen Türk lirasıdır. Konuşmamız gereken ekonomidir, işsizliktir, açtır, iştir, bunlardır. Ama bunları konuşmamak için buradan bir mağduriyet edebiyatı yaratıyor. Emin olun buradan bunlara ekmek yok. Halk buna itibar etmez ve etmeyecektir. Göreceksiniz, hepiniz göreceksiniz.
Son olarak bir şey daha sormak istiyorum. Bildirinizde yer verdiğiniz Tuğamiral Mehmet Sarı'nın takke ve cübbeli görüntüleri ortaya çıkmıştı. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz tanıyor musunuz kendisini?
Şimdi bunu tasvip edebilmek mümkün değil. Yani bir görevdeki amiral mesai saatleri içinde makam arabasıyla nereye gidiyor? Tarikatın yuvasına gidiyor ve üniformanın üzerine o kıyafetleri giyiyor. Bakınız, hani şöyle diyemezsiniz. Bu dinini yaşıyor, dininin gereği olan kıyafetleri giyerek ibadet ediyor diyemezsiniz. Bakınız, hiçbir çağdaş ülkede, işte bu Fransa'dır, Almanya'dır, Amerika'dır, böyle yapan birisini hemen meslekten atarlar, biliyor musunuz? Bu kabul edilemez değil ve bu aynı zamanda FETÖ tehdidinin de bir şekilde habercisi. Bunu ciddiye almak lazım, buna işlem yapmak lazım. Ama görüyoruz ki iktidar ve özellikle Savunma Bakanı durumu geçiştirmeye çalışıyor. Hiç değilse şu andaki algımız o. Umarım işlem yaparlar. Yani bunun tehlike olduğunu kabul etmiyorlar. Bakınız, daha önce Gülen cemaati içinde bunları söylüyorduk. Ben de ifade ediyordum. İktidar ciddiye almadı. Hatta işbirliği yaptı. Bir sürü insanımızı kaybettik ve 15 Temmuz darbe girişimiyle karşılaştık. Bizim amacımız ne? Demokrasi işlesin. Bir daha darbeyle karşılaşmayalım. Endişemiz bu ama iktidarın hesabı başka. İktidar halk iradesine darbe yapmak istiyor.
Onun için bunu da bir mağduriyet unsuru olarak kullanmak istiyorum.
Peki Tuğamiral Mehmet Sarı'nın Harp Okulu mezunu olmadığı belirtildi. Böyle bir şey söz konusu mudur?
Doğru değil, doğru değil, doğru değil.
Olabilir mi?
Harp Okulu mezunu mahsusdan öyle haberler yaptırıyorlar ki bu konuda bir şeyler yazılsın, sonra o argümanları tersten vuralım diye yapıyorlar.
Çünkü olmayan amiral olamıyor, değil mi?
Bu da bir algı operasyonu. Ama size şöyle söyleyeyim, normal şartlarda o şahıs terfi edemezdi. İşte iktidarın cemaatle birlikte yaptığı Ergenekon balyoz operasyonları, tasfiye operasyonları ve arkasından 15 Temmuz darbe girişiminden sonra iktidar yaptı. Hangi iktidar? Artık Yüksek Askeri Şura diye bir şey yok. Askeri Şura askeri özelliğini kaybetti. Bir sivil şura, hatta parti şurası haline gelmiş vaziyette. Ne yapmaya çalışıyorlar? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısını değiştirmeye, genetik kodlarını değiştirmeye çalışıyorlar. Bakınız, bütün demokratik ülkelerdeki gibi silahlı kuvvetler kime bağlıdır? Anayasaya bağlıdır, cumhuriyete bağlıdır, rejime bağlıdır. Türkiye'de de böyle. Silahlı kuvvetlerin bu yapısını değiştirmek istiyor iktidar. Tüm hezeyanlar bu yüzden ortaya çıkıyor. Biz de bir tehlikeyi işaret ediyoruz. Halka anlatmaya çalışıyoruz. Alan, kabul eden veya etmeyenler olabilir. Ona da saygı duyarım.
Ben size çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.